Olabilir diye vallahi.
Allah.
Vallahi bal yemişti diye. Şuna bak. Koray görüyor musun ayı? Oturuyor. Az yedin balığı. Bal mı?
Bal mı tuttu lan seni? Bal tuttuysa canlanır mı birazdan ama?
Canlını. Birazdan kendine geldin var ya.
Ha.
Ha. Saldırı valla. Koray nasıl lan?
Yolun kenarında artık ne yaptıysa yuvarlandı mı düştü mü?
Lan! Hey!
Allah Allah bismillah. Ne haber? Tamam, canlanmadan yeter mi haber? Yürü gidelim.
Atlamasın aşağı.
Yok atlayamıyor ya. Ta yukarıdan beri getiriyor.
Gel sana güzel olmayın. Gel. Ne oldu?